Hangi ekip? Sürüyerek alalım, sürüyerek.
Haberciyim ben de abi. Haberci. Haberciyiz haber.
Siz hep basın mı?
Hı hı.
Bir görebilir miyim basın kartlarınızı? Tamam. Tamam. Tamam.
Çık. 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 Tamam arkadaşlar. Tamam, teşekkür ederim.
Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile.
Şehrimize çok güzel bir öğretmen evi kazandırıldı. Türkiye'de tek olan projede emeği geçen Sayın Vekilimize, Sayın İl Başkanımıza çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Şehrimize hayırlı olsun.
Evet, tebrik ederiz. Gerçekten asıl bu proje Erzincan'a çok yakıştı. Öğretmenlerimize çok yakıştı. Asıl tek teşekkürü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve buraya özel bir proje yapan Sayın Binali Yıldırım ve Milli Eğitim Bakanımıza ve burayı da emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten Erzincan'a çok.